SDG güçleri Şam hükümetiyle yapılan anlaşma maddelerinin uygulanması kapsamında ağır silahlarını Haseke kentinden çekerek kentin çevresindeki askeri kışlalara konuşlandırıyor. Hatta Haseke İç Güvenlik Komutanı Tuğgeneral Mervan El-Ali bugün basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamalarda stratejik Semalka sınır kapısının devletin kontrolünde olduğunu söyledi. El-Ali bir sonraki aşamanın stratejik tesislerin devri olduğunu vurgulayarak "Gelecek adımlar üzerinde anlaştık, uzlaştık. Kamışlo Havalimanı ve Rimeylan petrol sahalarının devir alınması sürecine başlıyoruz. Gerginliği tamamen ortadan kaldırmak amacıyla her iki tarafın askeri güçleri de kışlalarına çekilecek ve yerlerini iç güvenlik birimlerine bırakacak." dedi. Ve Kobani'deki duruma ilişkin ise "Kobani meselesi Kamışlo ve Haseke ile bir bütündür. Asayiş güçleri Şihux bölgesine girdi. Çok yakında Kobani şehir merkezine de güvenlik güçleri giriş yapacak. Askeri birimlerin çekilmesiyle şehirdeki hayat tamamen normale dönecek ifadelerini kullandı ve savaş nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan Efrin, Serêkaniyê ve Girê Spî halkı için de bilgi veren El-Ali tüm sığınmacıların onurlu bir şekilde geri döneceğini belirtti ve El-Ali bu amaçla şu anda başkaları tarafından kullanılan evlerin boşaltılması ve asıl sahiplerine teslim edilmesi için teknik ve lojistik çalışmaların başladığını ifade etti. Bu arada tabii dikkat çeken bir an da yaşandı. Haseke Komutanı Mervan El-Ali basın mensuplarına Kobani ile ilgili normalleşmeden bahsederken SDG'ye bağlı Asayiş Kadın Komutan itiraz etti ve Kobani'de kuşatmanın devam ettiğini söyledi ki o anlarda kameralara yansıdı ekranda gördüğünüz üzere ve bu anlar özellikle Suriye medyasında ve Arap medyasında da gündem oldu. Mervan El Ali, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara tarafından resmen atanmasının ardından Kürt Haseke Valisi Nurettin Ahmet'i de ziyaret etti ve resmi olarak atamanın gerçekleştiğini de duyurdu ve ilk kez aslında Şam hükümetinden bir yetkili bu atamanın resmi olarak yapıldığını da ifade etti. Çünkü bazı böyle Suriye medyasında ya daha doğrusu Şam'a yakın medya mensupları bu atamanın gerçekleşmediğini ifade ediyordu. Ancak Mervan El Ali'nin açıklamasıyla bu tartışmalarda son bulmuş oldu. Öte taraftan yerel kaynaklara göre Deyrazor çölündeki Duveyre köyünde tırnak içerisinde ganimetlerin paylaşımı üzerine ortaya çıkan anlaşmazlık nedeniyle aşiret üyeleri arasında şiddetli çatışmalar yaşandı ve edinilen bilgilere göre aşiretlere bağlı militanlar birbirlerinin evlerini ateşe verdi ve çatışmalar bu sabaha kadar şiddetli bir şekilde devam etti ve eş zamanlı olarak Deyrazor çölündeki Ezbe bölgesinde aşiret üyeleri birkaç petrol kuyusunu da ateşe verdi ve yerel kaynaklar kuyuların ateşe verilmesinin aşiretlerin Şam'daki hükümetle yaşadığı anlaşmazlıktan kaynaklandığını ifade ediyor ve aşiretler SDG döneminde olduğu gibi petrol gelirlerinden kendilerine aşiret payı ayrılmasını talep ediyor. Ancak Suriye hükümetinin bu talebi reddetmesinin ardından aşiretler tepki olarak petrol kuyularını ateşe verdi denildi. Ki bu haber bazı Arap medyasında da, yani medya kuruluşlarında da yer aldı. Rudav'da geçti ki kısmi olarak bazı Kürt medyası da yine çeşitli görüntüler paylaşarak çatışmaların bu sabah saatleri itibariyle bittiğini de ifade etti. Şimdi Avustralya'nın Viyana Eyalet Parlamentosu üyesi Heidi Sequence da bölgedeki durumu ve kadın kurumlarının çalışmalarını yerinden gözlemlemek amacıyla Kuzeydoğu Suriye'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. Şimdi Heidi Sequence en büyük endişesinin yerinden edilen sivillerin durumu olduğunu belirterek Kamışlo'da 120 okulun kapatılarak sığınmacı merkezlerine dönüştürüldüğüne dikkat çekti ve pek çok ailenin 5. 6. kez kamplardan kaçmak zorunda kaldığını ve sadece üzerlerindeki kıyafetlerle hayatı tutunmaya çalıştıklarını ifade etti. Yani özetle aslında Kuzey ve Doğu Suriye bölgelerinde yaşananlara dair yani uluslararası çapta da sesler yükselmeye devam ediyor. İsrail ordusu da Suriye ve Lübnan'daki Dürzi nüfusuna yönelik faaliyetleri koordine etmek amacıyla özel bir askeri pozisyon oluşturduğunu duyurdu ve bu göreve daha önce Filistin topraklarındaki hükümet faaliyetlerinin koordinatörü olarak görev yapan Tümgeneral Gassan Aliyan'ın getirildiği belirtildi ve Aliyan bundan böyle Suriye ve Lübnan'daki Dürzi vatandaşlarla kurulacak ilişkilerden sorumlu en üst düzey yetkili olarak görev yapacak deniliyor.
Yani aslında Süveyda başlığı Şam'ın istediği gibi gitmiyor desek yeridir. Çünkü geçtiğimiz gün Netanyahu da yapmış olduğu bir paylaşımla Dürzilerin Süveyda'daki eylemlerinde kendi fotoğrafını kaldırdığına dair bir anı paylaşarak Dürzilerin yanında olmaya devam edeceğiz demişti. Şimdi ABD ile İran arasındaki müzakereler de devam ediyor. Ancak dün ve ondan önceki gün de ifade ettiğim üzere taraflar hem karamsar hem de birbirini tehdit eden bir pozisyonu da sürdürüyor. Bir taraf müzakere, diğer taraf yani tehditler devam ediyor. Hatta İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, bölgesel bir savaş istemiyoruz. Bölgedeki ülkelerin de böyle bir savaşa karışmasını istemiyoruz. Ancak Amerika'nın herhangi bir saldırısı bunu değiştirecektir. Sıfır uranyum zenginleştirme bizim için müzakere kapsamı dışında, bu inkar edilemez bir hakkımız. Balistik füzelerde savunma meselemizdir. Müzakere edilemez dedi. Trump ise bir kez daha kendi uçağında bolca vaktimiz var. Venezuela'yı hatırlarsanız bir süre bekledik ve acelemiz yok. İran ile çok iyi görüşmeler yapıyoruz dedi. Ki Orta Doğulu bir diplomat ise Reuters haber ajansına yapmış olduğu açıklamada İran, Umman Sultanlığı'nda Tahran ile Washington arasında yapılan dolaylı görüşmelerin ilk gününde ABD'nin ülkede uranyum zenginleştirmenin tamamen durdurulması yönündeki talebini reddetti diyor. Yani aslında İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi'nin yapmış olduğu açıklamaları bir nevi ABD merkezli basın kuruluşları da, uluslararası basın kuruluşları da doğruluyor. Şimdi yani uranyum zenginleştirme meselesinde daha önce de ABD ve İran masaya oturdu. Özellikle İsrail ve İran savaşı başlamadan önce. Ancak yine orada da bir sonuç çıkmamıştı. Çünkü ABD özetle füzeleri, yani İran'ın füzelerini denetime tabi tutmak istiyor. Üretimi de dahil olmak üzere ve aynı zamanda uranyum zenginleştirmeyi kesinlikle sıfıra indireceksiniz diyor. İran ise bu müzakere edilemez. İşte füzelerimiz bizim savunma meselemizdir diyor. Öte taraftan uranyum zenginleştirme konusunda da biz sıfıra inemeyiz ancak uranyum zenginleştirme meselesindeki oranı konuşabiliriz diyor. Yani bu müzakereler daha önce de yapıldı. Herhangi bir sonuca ulaşmadı. Tekrar aslında bu müzakereler başlamış durumda ve ben yine bir sonuca ulaşılmayacağını düşünüyorum. Çünkü taraflar elbette ki sadece güncel gelişmeler üzerinden söylemiyorum. Birbirine sıfır güvenle bu masaya oturmuş durumda ve haliyle kalktıktan sonra da olumlu veya olumsuz sıfır bir şekilde kalkacaktır. Tabi gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya, dilimiz dönebildikçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de lütfen beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.